Selamünaleyküm dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Dur ben başlamadım. Niye çıkamıyor? Çıksana. Bir dakika ben oyuna dahil olmamışım. Gel gel.
Burada mı giriyoruz?
Ya düştüm. Ben bekle. Scoop dayı ben bekle.
Burada mı giriyoruz?
Evet. Canım benim.
Fotoğraf çekelim şunlar.
Daha değil. Gel gel sen gel gel.
Bir tane yeşil şey vardı da onu çekeyim demiştim.
O kurbağa çekilmiyor canım benim.
Değil mi?
Evet.
Tamam, bir şeyler olmuş, bozulmuş.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Darbe mi almış? Bir şey, bir şey olmuş yani ona.
Oyunu biliyormuş ben niye önden gidiyor?
Bilmiyorum ki. Sadece tahmin ediyorum.
Kolu çek. Ben gittim. Benim gol sıkıntı yapmaya başladı.
Pili mi düzgün takmadın acaba? Ne oldu?
Bir durdursak. Güzeldi gibi değil mi?
Evet, şimdi bir şey yok.
Kapatalım mı?
Hı.
Yok. Olmadığından olmuş.
Evet, kısa bir tamirattan sonra tekrardan sizlerleyiz.
Sadece o da kişi olmuş.
Ha, onu çekip onu açıyoruz değil mi?
Öğrendim helal lan.
<laughs> I know, man. Like, what are you smelling?
Yerler ne demek abi? İnsan abisine böyle mi konuşur?
Helal helal.
Like it's fudge for me, dude. Mustard? Mustard? Of course, dude. <laughs> What's fudge without mustard?
Bitireceğim ama zaten. Karpuz. Karpuz alalım mı elimize?
Ne yapacağız şimdi?
Gel gel.
Buraya mı gideceğiz?
Scooby yakala.
Nereye gideceğiz? Nereye? Or orası mı sen?
Buradayız. Dur dur.
Yeah.
Yapıyorum ben şimdi.
Buradan nasıl koyacağımızı bilmiyorum. Tek atışta yaptık.
Tek ateşli oldu da.
Dur dur. Oraya bas. At onu. Koy.
Step on it.
Öğrendim.
Onu ha, oraya mı bırakıyorum?
Ben çekeyim bir saat. Diğer, diğerkinde sen çek. Bir sakin de sen koy. Bir daha basacağım.
Karpuza şey vuruyoruz biz. Tamam, arkada kaldı.
Bir daha basacağım. Bir daha bir daha. Ha ortası kalmış. B'ye basacaksın tekrar. B'ye, B ile alıyor ya, B ile koyacaksın oraya.
Nereye mi basacağım?
Tamam.
Hı. Hmm.
Tam orada.
Aa, seninki yine mi gidiyor?
Hayır. Ben kendim <laughs> düştüm bu sefer.
Şimdi ne yapacağız?
Gel. Gel gel. Bu sefer ben kendim düştüm. Orada son mu yok. Bu sefer benimki kendi atladı. Bu da hayalet çekiyoruz.
Evet, nerede?
Evet.
Ha.
I bet it will haunt me now.
Ben çektim bile. Timsah var, dikkatli ol.
Like, what was that?
Sen neredesin?
Hala fotoğraf çekmedi
One in the swamp,
<laughs>
kaldım.
Scoob. Uh-oh.
Gel dostum benim gel. Sen bu yana.
Şimdi ne yapıyoruz lan orada?
Evet. Sen de sen onu elinde gör. Ya. <laughs> Evet, at, at oraya at at.
Bataklıkmış burası. Batıyoruz.
Çabuk at ileri at ileri.
Neyle atıyorduk?
Şuna.
Tamam sen şunu çekilebilirsen. Allah yanlış yere attım.
Ver ver ben alayım onu.
Dur dur dur.
Atacaksan at be adam.
Ben ne ayarlayamadım.
Bırak. Ben atamadım.
Like you think this stuff is edible?
Bırak ya.
Bir tane attım, bir şey olmadı.
Ya. Hata yaptın sen. Oldu.
Atıyoruz ya.
Fotoğraf çekeceğiz. Hadi.
Oh, ghost gone! Oh. Oh man, like every time I think I've got it, it
İki bombacı.
Bombacı
Bombacı iler.
changes. It's like every meal at once.
mülayimler gidiyor.
Got it right here, dude.
Bom. Hayır. Kurtardım seni.
Bombayla gidiyorum önümde. Var mı kullanacağım bir yer?
Yok. Gel gel şuraya.
Oraya gitmiyoruz mu?
Gel çıkıyoruz.
Gel gel şuraya Fred Fred bir şey gösteriyor ama.
Gitmiyoruz gitmiyoruz gitmiyoruz. O, oraya gidemiyoruz biz.
Ama Fred bir şey gösteriyor orada.
Bak. Sen bana güven. Biz yapamıyoruz onları. Gidemiyoruz. Bizim yok. El muncho da kaldı bizim her gücümüz.
Şu an değiştiremiyoruz mu?
Değiştiremiyoruz. Bak düşün bak şimdi. Ne desem Y'ye basalım bak. <laughs> Sen o bombayla kendini patlatacaksın.
She's definitely not alone.
Şurada hayalet var. Çektim.
Allah helal olsun. Şimdi ne yapıyoruz Hacı abi?
Çek. Gel. Gel benim.
Nereye gidiyoruz Hacı abi?
Buraya.
Buraya mı?
İlk.
Sağ sol.
İlk, ilk.
Shaggy, Scooby, I've been waiting for you.
Gene mi büyücü ablan?
Evet.
Do you have that which I seek?
Yep. Here you go.
Bizim dürbün neden geldi? Onu anlamadım.
One chili as ordered. But, like, can we eat it instead?
Güzel getirdik ya büyü yapsın diye. Hoca güzel.
<laughs>
Ama bizim elimizde çok büyük.
I must say I'm surprised you made it back so soon.
Not as surprised as my mouth's gonna be when I get some of that stew.
Ne diyorsun sen ablacığım ya?
Huh?
Anlamıyoruz biz de ya.
Easy. It is not ready yet.
Kolay olsun. It is ready of man like might not be ready.
Oh, man, like it may not be ready, but my stomach sure is.
It needs more.
Senin hala bomba elinde patlamazsa iyidir.
More what? Ingredients?
İksiri miksiri dağıttıracağım ya.
<laughs>
Yet çok <laughs>
You, both of you, need to fetch me Something else. But before that,
Sakin ol ya, bizi batırma.
Oh, man.
Onun bebeğin yakınlarında bak bebek var.
before I tell you where you must go, you must place my chickens back in their coop.
Bacı mülayim iş başında.
Patlayacak ama o artık.
Left four Dead'den çıktı. <laughs>
Abi o patlayacak ha.
Oh, man. Are we talking about live chickens or fried chickens?
Tavukları içeri kaçacağız şimdi.
Tavukları içeri mi kaçacağız?
Evet, bomba atmak.
Kazan, kazanın içine mi?
Continue down the patch.
Aha, kasa içine pişireceğiz.
You will I need to concentrate now.
Yok orada kümes var ya, oraya yapacağız.
Kümesin içine mi katacağız?
Please, do not be disheartened.
Ya
Ben de.
Put my chickens back in their
Allah, seninle beraber ben de
<laughs>
coop.
gitti bombam.
I need time to concentrate.
Allah.
Abi ya. Sen bu top değil onu çıkarsan.
Like something doesn't add up here, dude. Maybe we're being used.
Tuttum.
Gelin bakayım. Ben de
<laughs>
kümesten şey attır. Ben de attım bir tane.
Yeah, you're right, Scoob.
Kümes çok alçakmış ya.
I gotta get my priorities straight.
Dur kaçma. Kaçma gel.
Beş üç. Biz nerede?
Ya da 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 da. Hoppa. Allah attım dışarı çıktı ya.
Nerede tavuk yok başka.
Dur ben. Ne ne?
<laughs>
Ona
Atıyorum. Gitti be artık gir.
I've got plans for this.
Ha? Allah.
bir tane daha tavuk var.
Tavuk nerede? Allah tavuğu derken suya düştüm.
<laughs>
Allah'ım.
Gel tuttum. Canım benim. Aha o da dışarı çıktı.
Çok fazla şey yap.
Şimdi gel büyücünün yanına gidiyoruz.
Yeah, man. Nothing like a bit of manual labor to get your metabolism going.
Büyücünün yanına mı gideceğiz?
Lila's gotta be done now, dude.
Büyücü bize el feneri.
Let's get back there before I pass out. Is it ready? Oh, please, please tell me it's ready.
Ne yapacağız?
The chickens were a test, like the dojo. I still need one more thing.
But, like,
Do not give up on me. I've never been so close
to a stew?
to releasing the darkness in my heart that keeps me trapped.
Darkness? Huh. So, like, you really can't leave the swamp?
Bu büyücü ne yapıyor? Hiçbir şey anlamadım. Bir şey anlamadım.
No, I cannot. No more questions.
Ben de anlamadım ya.
With every question, I can feel it growing stronger.
Bakıyoruz işte.
I'm close to losing control of it.
It? Boop. <laughs> I don't think I want to know what it is. Right, Scoob? Oh.
Just do what I ask and you will have your food.
It's cool.
Biraz dua, daha yazıları bile okuyacak halim kalmadı.
We don't want to rain on your witch parade, so just, just tell us how to get fed.
Geçelim.
Hep mikrofonunu kaydettiğimizden var ya. Hala mikrofonu var zannediyorum kendimde.
Head to Howling Peaks. I will contact you as before.
Geçelim mi?
Take this, it will aid you.
Yes.
Now go.
Bir şeyler söyleyecek orada. Ona göre bir şeyler daha. Bunlar. Şimdi ne yapacağız?
Tamam. Sen beni, beni takip.
Ağaç devrildi. Yol oldu.
Sen beni takip. Sen beni takip.
Bunu yapacağız. Tamam.
Oğlum yapmayacağız. Yavaş ol. Yavaş ol be.
Ne yapacağız şimdi?
All right, Lila, we'll see you later.
Sen beni takip.
To the clubhouse, Scoob.
Ben seni Scooby sandım, kendim şey sandım. Değil mi?
Man, we were lucky last time, but there's like no chance the gang's gonna want to go to Howling Peaks.
Düştüm sen.
Ya benim yüzüme nasıl düşebilirsin? Çok merak ettim.
Gel gel.
Oraya git. Nereye gidiyoruz?
Ya Rabbim gel sen benimle.
Burayı nasıl açacağız daha akıllıca. Buldum.
Korkma. Ben buldum.
Sen mi?
Growthy.
Benim de bütün büyüteç.
Biz bir tane Scooby arayacağız arkadaş. Biz bulmadık mı bunları ya?
Gel gel gidiyoruz.
Ah, don't touch. Back, back. You are the swamp brats, no?
Ya sen hiç uğraşacak bir şeyin yok kaplumbağa.
Ah, but you are. Okay, well, let me fill you in, mon ami. I am Philippe, international frog detective. You catch me with those tiny, filthy hands of yours, I might just have some tips or such for you.
Bu da sonunda bir gizem mi var anlamadım ki ben bunu durmadan buraya geliyoruz.
Who knows? Perhaps a joke or two.
Burası nasıl bitiyor?
And if you're super lucky...
Tekrardan e, bu batak nasıl bitiyor?
No, no, no.
Bölüm.
Bilmiyorum hiç.
I won't spoil it.
İzlemedim onu.
You'll just have to wait and see.
İzlediğinde nasıl bitiyor burası? Yok onu demiyorum. Tekrar buraya geldik ya diğer bölüme geçiş nasıl oluyor?
<laughs> Bonsoir, mon ami.
Ben biliyorum sen izle beni.
Diyelim bakalım. Rehberimiz Berat.
Şurada bir yerde bir ağaç olacak. Aha. Şurada bir yer... Aldık mı onu?
Cool costume.
Şurada bir yerde bir ağaç çıkılmıştı.
Fark tutabiliyoruz mu?
Evet. Tutamayız.
Aa, çıkamaz. Yukarı taraf olmaz.
Ağaç bir yerde yıkıldı ama.
Burada burada.
Nerede ağaç? Ama şu taraflarda bir yerlerde yıkıldı. Ağaç öbür tarafta yıkılmıyor ama burada yıkıldı. Biz yanlış yere gidiyoruz. Gel gel. Bu tarafta ağaç yıkılmadı.
Tamam Şegi. Nereye gideceğiz?
Ağacı, ağaç görmeye çalışıyorum da sen hızlı gelme. Hızlı gel. Ağacı bulmamız lazım. Ağaç şurada bir yerde yıkıldı. Arayalım.
Tamam Şegi.
Tamam peki. Bana bakarak düşeceksin az kalsın.
Vay çekecek ama.
Düştüm.
Şegi burada bir şey yok.
Dönelim be.
Bir de şuraya gidelim Şegi.
O da pardon. Dur dur şunu bulalım.
Çok şey fark etti şey.
Ben seviyorum çatı çutur yer. Aa şurada şey vardı.
Located a pressure switch.
Çekme abi.
Ya bir daha.
Ya niye beni düşürüyor bu? Ya.
Sen çek. Ben çekin. Ben yapayım.
Çok kolaymış evet.
Yok ya, elim yanlışlıkla bastı. Sen git. Ortaya geldim, hadi git sen.
Sen de yapma o değil.
Hadi sen git.
Sen git.
Ha, hadi.
Like A plus, man.
Aldım.
Kalk kalk, burgerlerini yeriz.
Şuradan gidiyoruz.
Burgerlerin yanında yeriz. Geri mi gideceğiz, buradan mı gideceğiz?
Buradan gidiyoruz.
Sonra nereye varacağız? Buraya mı?
Buradan gidiyoruz. Geri dönüyoruz. Bir yerden geri dönüyoruz ama biz nereden gidiyoruz?
Tamam işte buradan gidiyoruz. Gel.
Oradan mı?
Gel gel. Bir buraya bakalım. Bak burada böyle bir şey oldu ya. Bu neydi?
Aman elleme. Aman. Ya elleme dedim ya. Ya abi yeminle bıktırdın beni ya.
Stone. Burger.
Artık sen oynamayacağım hemen.
Tamam, güzel oymuş.
Ama sen her şeye basma be.
Şimdi ne yapacağız?
Basma sen her şeye be.
Başlarım keyfine.
Basma diyorum, basıyor bir de.
Düzgün konuş büyüğünle.
Bu da şey, şeye gelmiştik değil mi?
Ne yapacağız biz? Sen onu söyle.
Gidiyoruz. Tamam.
Her an suya düşecekmiş gibi hissediyorum kendimi.
Sen bundan sonra bir şey elleme.
Kalbimi kırıyorsun Shaggy.
Kırılırsa kırılsın Scooby. Ben olmasam hiçbir şey yapamaz yani.
Bunu mu çekeceğiz?
Çekme. Gidersen gol çekme Allah rızası için.
Tamam Shaggy.
Think, think, think.
Sen çektiğinde bile şey açılıyor.
<laughs> It's no good, dude. All I can think about is Lila's stew.
Sıl Shaggy. Shaggy. Ah Shaggy. Daha onu beceremiyorum.
Ya konuşma bakayım ya.
Bir ara rahat.
Şaka yapıyoruz ya, gel gel. Gel sor.
Senin herhalde okşanma vaktin geçiyor gibi.
Haydi.
Ee, kayıttaysak sen de ona göre konuş.
Sen de oynanır ya. Lap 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 lap.
Sen herhalde iyi davranmak sana yaramıyor. Sana kötü davranmak lazım.
Sen oraya gir, her şeyi alacaksın. Sen oraya git, her şeyi alacaksın.
Geri gidiyoruz ya, doğru.
Seni bırakacaktım da neyse dedim.
Ya biz beraber oynuyorduk. Niye böyle birbirimize düşman olduk?
Sen ne yaptın yine? Basmayacağım bir yere sen. Bir şeye basmadın dedim.
Şimdi oraya dokunmadan geçersem problem yok. Dokunur da geçersem
Like A plus, man.
Evet, tabii.
Aldık mı onu önceden? Almışız. İlk şeyler almış.
Buradan mı?
Aa dur şunu alayım bari. Dur.
Burada bir şey.
Geri gelsen ya.
Şurada şey var.
Gel gel. Gel bir gel. Haydi be.
Atlar mısın? Sana da atla bakayım işte.
Şart mı? Değil.
Bir alalım. Ya itsin sen beni. Helal helal. Scooby alıyorum sonra.
Allah daha dur aldık. Bir işe de yaramıyor.
Yiyecek.
Dur dur bakayım.
B X ne demek?
Gel. Hı.
Allah.
Şurada olabilir mi? Yok değil mi? Bir şey yok. Dur gel.
Şurada bir var mı?
Bakayım. Yok. Zıpla.
Bir dakika zıplayayım.
Ne?
Bu, burayı keşfederek biz olduk gibi değil mi? Kısa yoldan gittik geldik. Objemiz eksik değil mi?
Var var bir şeyler eksik. Gel.
Yo-yo power!
Aynen.
Dümdüz gitsek buradan ne olacak ki?
Aşağı arıyor. Bir swamp'a. Bizdeki burada şey nerede? Buraya mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Buradan geri dönüyoruz.
Oh, man, like we
Şey nerede? Ee,
Ne?
missed it.
obje nerede? Bir tane eksik olan.
All right, Scoob, time to face the music.
Abi bir, bir tane bir şey atladım burada böyle süründürüyor adam.
Biber bak biber. Bir dakika.
So get your mittens on and bring the gang too. Love, Anna.
Böyle bir şey çıkıyor.
So how about it, gang? What do you say we go visit Anna and have a real break?
Yani biz orada niye gidemedik?
Bilmiyorum ki.
Well, like, that worked out, Scoob.
What worked out?
Bunlar gitti.
You two are awfully excited.
Herhalde biberi vermediğimizden gibi.
<laughs> We're, uh, we're always excited.
Ya biz gittik geldik.
Hmm.
Ana adam oraya boşuna gelmiş.
It's settled then. We're off to Howling Peak for a real break.
Biz oraya yine çıkacaktı.
Great!
Adam oraya çıkıyordu. Şey alıyordu, her şey alıyordu.
Howling Peaks. If you forget how to get there, contact me.
Tamam. Buraya bir şey soracağız ona gel.
Ne soruyoruz?
Gelmeye B diyeceğiz.
I know you're up to something, guys. You're just lucky we're heading to Howling Peaks this time. Don't forget, show Fred where it is on the map when you want to go.
Fred diyor, ne diyor? Fred'in arabasına gidip gidiyoruz diyor.
Hadi gidelim.
Evet, bölümü geçmişiz. Nasıl geçtik ben de anlamadım ama geri dönünce geçmişiz. Neyse dostlar, bu bölüm de burada biter. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.